Öğreniyorum.
Merhaba çocuklar, bugün sizlerle beraber sayıları öğreneceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sayılar, etrafımızdaki şeyleri saymamıza yardım eder. bir, iki, üç. Her sayı bir sonrakinden daha büyüktür. Sayılarla kaç tane oyuncak, kaç tane elma olduğunu öğrenebiliriz. bir. Bu bir tane demek. Bir tane güneş. Haydi tekrar edelim. bir. iki. Bu iki tane demek. İki tane gözümüz var. Haydi tekrar edelim. iki. üç. Bu üç tane demek. Üç tane kuş uçuyor. Haydi tekrar edelim. üç. dört. Bu dört tane demek. Dört tekerlekli araba. Haydi tekrar edelim. Dört. Beş. Bu beş tane demek. Beş tane parmağımız var. Haydi tekrar edelim. Beş. Altı. Bu altı tane demek. Altı tane oyuncağım var. Haydi tekrar edelim. Altı. Yedi. Bu yedi tane demek. Gökkuşağında yedi tane renk var. Haydi tekrar edelim. Yedi. Sekiz. Bu sekiz tane demek. Sekiz ayaklı bir böcek. Haydi tekrar edelim. Sekiz. Dokuz. Bu dokuz tane demek. Dokuz tane yıldız gökyüzünde parlıyor. Haydi tekrar edelim. Dokuz. Buraya kadar geldin ve sayıları öğrendin. Yıldızlı bir onunu hak ettin. Bu on tane demek. Haydi tekrar edelim. On. Harikasınız çocuklar. Şimdi beraber eğlenceli bir oyun oynayalım. Ben size bazı şeyler göstereceğim. Siz de kaç tane olduğunu tahmin edin. Burada kaç tane elma var? Doğru bildiniz. Üç tane. Burada kaç tane top var? Evet, doğru bildiniz. Altı tane top var.
Burada kaç tane güneş var? Evet, bravo çocuklar. Burada bir tane güneş var. Şimdi hep beraber diğer sayıları da öğrenelim mi? yirmi. Bu yirmi tane demek. Doğum günümde yirmi tane balon vardı. Haydi tekrar edelim. yirmi. otuz. Bu otuz tane demek. Kitaplığımda otuz tane kitap var. Haydi tekrar edelim. otuz. kırk. Bu kırk tane demek. Akvaryumda kırk tane balık yüzüyor. Haydi tekrar edelim. kırk. elli. Bu elli tane demek. elli parçalı bir yapboz. Haydi tekrar edelim. elli. yüz. Bu yüz tane demek. Çiçeklerin etrafında yüz tane arı vardı. Haydi tekrar edelim. yüz. Evet arkadaşlar, bugün birlikte sayıların bir kısmını öğrendik. Benimle beraber daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Öğrendiğiniz sayıları aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.